Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle mantarlı ıspanaklı harika bir fırın yemeği e, tarifi vereceğim. Şöyle üç tane patatesim var. Patateslerimi ince olacak şekilde doğruyorum. Mantarlarım var. Şöyle yarım paket kadar, yaklaşık iki yüz iki yüz elli gram e, düşünebiliriz. Onların da kabuklarını soydum ve güzelce doğradım. Şimdi tavamı güzelce ısıttım. İçerisine sıvı yağ ilave ettim. Soğanlarım var doğradığım iki tane. Bir diş de sarımsak ekledim. Patateslerimi ilave ediyorum. Mantarlarımı ekliyorum biraz patateslerimi kavurduktan sonra. Şöyle yüksek ateşte yapıyoruz. Mantarlar suyunu salmasın. Ardından güzelce yıkayıp temizlediğim, e, minik minik doğradığım ıspanaklarım var. Onları da ekledim. Güzelce söndükten sonra içerisine tuz, toz kırmızı biber ilave ediyorum. Birazcık da karabiber ekledim. Artık hepsi güzelce kavrulduktan sonra içerisine bir yemek kaşığı un ve bir bardak kadar da süt ilave ediyorum. Patateslerim yumuşayana kadar, hafif yumuşayana kadar pişirdim. Artık fırın kabıma alıp üzerine kaşar peyniri rendeleyip iki yüz derece fırında güzelce kızarana kadar pişiriyorum. Ve yemeğimiz hazır. Gerçekten efsane bir lezzet oluyor. Videomu beğenmeyi unutmayın.